Alerjik reaksiyon veren bir maddeden, yani bir alerjeninizden uzak duruyor iseniz yine de tedavi olmanız gerekir mi? Sık aldığım sorulardan bir tanesi. Örneğin çimene alerjim var ve ben bahçede dolaşmıyorum, çimenin üstünde gezmiyorum, dikkat ediyorum veya güle alerjiniz var, ben asla güle dokunmam diyorsunuz. Yine de tedavi olmak zorunda mıyım? Tabii ki tedavi olmak zorundasınız. Bu sizin birincisi bildiğiniz bir alerjen. Yani sizin bardağınız artık dolmuştur ve taşmaya başlamıştır. Bardağı asıl dolduran ana alerjenleri, gıda intoleranslarını veya daha büyük alerjenleri bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bugün güle alerjiniz olabilir. Yarın bir başka alerjen bunun üstüne eklenebilir ve bu çığ gibi giderek artar ve siz daha büyük tepkiler vermeye başlarsınız. Hatta anaflaktik şok etkisi yaratan alerjenlerle karşılaşmaya devam edebilirsiniz. Dolayısıyla tedavi olmak durumundasınız. Bir de bilmediğiniz alerjenler var. Örneğin hayvanlara karşı alerjiniz olabilir. Hayvan tüyleri çünkü epitel dokusu içerdiği için daha çok alerjik reaksiyon gösterebiliyor. Kan testlerinde at tüyüne karşı alerjisi olan hastalarımız çıkıyor. Hayatında ata dokunmamış, at sevmemiş insanlar. Fakat farkında değiller ki evde kullandıkları banyo kesesi at kılından, at tüyünden yapılıyor. Aslında bizim hiç dokunmuyoruz, karşılaşmayız asla dediğimiz birçok madde hayatımıza çoktan girmiş durumda. Günlük kullanımda, yediklerimizde, içtiklerimizde ya da iş hayatımızda bizim alerjik problem yaratan maddelerimizle mutlaka karşılaşma şansımız var. O yüzden alerjiniz varsa mutlaka tedavi olun.